ALLAH'TAN KORKMANIN EHEMMİYETİ. Hayatın boyunca Allah'tan korkan bir nefis sahibi olmaya çalış. Allah'tan korkmayan kimsenin ahiret saadetine ulaşması mümkün değildir. Öyleleri ancak şekavet içerisindedir. İhtiyarlığın istila ettiğini, belin ay gibi büküldüğünü, cildinin buruştuğunu, kafanın çalışmaz hale geldiğini, ayakların vücudu taşımaktan aciz ve adım atamaz bir halde, mafsallarına sancı dolmuş, parmakların titrek ve işe yaramaz halini görmeden önce, nefsinin Allah'tan korkmasını temine çalış. Sonra yapamayacağın birçok şeyleri bugün yapmaya muktedir iken yapmalısın. Yarın fırsat elden gideceği için hemen bugünden tezi yok, nefsin istibdadından kurtulup temizlenmeli ve imanını istiklaline kavuşturmalısın. Haramdan sakınmalıdır. Allah'ın haram kıldığı şeylerden uzak kalan insan, son nefesinde imanla gitmesini temin eder. Ölüm meleğiyle dostluk kurar. Son nefesinde iman selametiyle göç eden kimseyi Cenab-ı Hak cennetteki makamının müjdecileri olarak bir takım melaike-i ikram ile karşılaştırır. O melekler bu saadet yolcusunun istikbaline dururlar. Müjdeler olsun o kimseye ki iyi amel işlemekten zevk alır ve ferahlık duyar. Böyle insanlar kötü işleri asla sevmezler. Elinde olmadan veya bilmeden bir kötülük işlerse çok üzülür, pişman olurlar. Allah'ın emirlerini yerine getirmek ve adaletini ikame etmek için zalimlere itaat etmezler. Şerrin kanadını kolunu kırarlar. İyi insanlara da yardım ederek onların arzularını yerine getirmeye çalışırlar.